Herkese merhaba, bugün sizlerle uzaydaki en ilgi çekici gezegenlerden biri olan Mars hakkında bilgiler paylaşacağız. Mars, Dünya'ya en yakın gezegenlerden biri ve kızımsı yüzeyiyle ünlüdür. Mars, Güneş sistemimizin büyük gezegenlerinden biridir ve yüzeyi, büyük volkanik dağlar, derin vadiler ve geniş kraterlerle doludur. Gezegende ayrıca, yüzeyinde su kaynakları ve suya benzer izler de bulunur. Bilim insanları, Mars'ta yaşamın varlığını araştırıyor ve son yıllarda kapsamında gerçekleştirilen keşif görevleri sayesinde gezegenin iç yüzeyi, iklimi, toprak yapısı ve daha birçok özellik hakkında detaylı bilgiler edinildi. 2012 yılında başarılı bir şekilde Mars'a iniş yapan keşif aracı, gezegenin yüzeyindeki yapıları ve su varlığını ortaya koydu. En son görevi olan keşif aracı ise 2021 yılında Mars'a iniş yaptı ve gezegenin daha detaylı araştırmalar için önemli bir kaynak haline geldi. Mars yüzeyindeki toprakta yaşam belirtisi aramak ve yüksek çözünürlüklü görüntüler elde etmek amacıyla tasarlandı. Mars, tarihi ve bilimsel açıdan büyük bir öneme sahip olan bir gezegendir. Gelecekte Mars'ın keşfi ve insan yerleştirme projeleri hayatımızı kökten değiştirebilir. UzayAraştırmaları, Mars hakkında daha fazla bilgi edinmeye devam edecek ve bizlere gezegenin sırlarını keşfetmek için daha fazla fırsat sunacak. Tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıklı ve mutlu kalın.